iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört adli yılı bir Eylül Cuma günü düzenlenen törenle açıldı. Burdur Valisi Türker Öksüz yeni adli yıl açılış törenine katıldı. Burdur Valisi Türker Öksüz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört adli yılı açılış törenine katıldı. Burdur Adliyesi'nde düzenlenen törene katılan Vali Öksüz, Cumhuriyet Başsavcısı Osman Kara, Adalet Komisyonu Başkanı Musa Talih ve Baro Başkanı Ramazan Gedik şahsında tüm adliye mensuplarına yeni adli yılın hayırlı olmasını diledi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Başsavcı Kara, Adalet Komisyonu Başkanı Talih ve Baro Başkanı Gedik konuşma yaptı. Programa Vali Türker Öksüz, Milletvekili Adem Korkmaz, Mustafa Oğuz ve İzzet Akbulut, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder, savcılar, hakimler, avukatlar ve adliye personeli katıldı.